Doktor Burcu Aydın Özüdoğru, TEPAV Merkez Direktörü ve aynı zamanda eski IMF ekonomisti bizlerle. Hoş geldiniz diyeyim öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada veriler de geliyor. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri 4.76 milyar dolarlık artış göstermiş. Brüt tarafta 4.76 milyar dolarlık artış var efendim, önemli. Öte yandan tabii net uluslararası rezerv tarafında da artış bekleniyordu. Zaten bunu da açıklamışlardı Merkez Bankası tarafından rezerv biriktirilmesine önem gösterildiği ve bundan sonra özellikle kura müdahale olmayacağı şeklinde ifadeler kullanılmıştı. Onu da aktarmış olalım ve başlayalım. Şimdi özellikle tabii bu enflasyonist ortamda tabii enflasyon rakamlarının detayına da tekrar gireriz ama şimdi yeni zamlar geldi. Ben bunu sorarak başlamak istiyorum. Bunların da enflasyon üzerinde muhakkak ki bir etkisi olacaktır. Ne düşünüyorsunuz? Yani enflasyonla mücadele tarafında ücret artışlarıyla bir şekilde tabii gelir kayıplarının telafisi de yapılmaya çalışılıyor ama ne kadar doğrudur, ne kadar devam ettirilebilir?
Şimdi aslında dediğiniz üzere iki taraflı farklı süreçler görmüş oluyoruz. Bir, aslında sizin iletmiş olduğunuz üzere kamu personeline aslında yüklü bir maaş artışı ile beraber özellikle kamu harcamalarında personel tarafında önemli bir artış var. Diğer tarafta tabii bütün bu kur ve enflasyonist etkilerden dolayı yine benzer şekilde kamunun birçok cari giderleri üzerinde de ciddi artışlar olacaktır. Ama diğer tarafta işte özellikle kur korumalı mevduat tarafındaki yükümlülüklerin Merkez Bankası'na devredilmesi gibi kamunun borçlanma yükümlülüğüne ilişkin bazı süreçlerden de özellikle maliye tarafından yüklerin para tarafına aktarılması, bunun tabii ki enflasyon olan mücadelede parasal genişlemenin bir taraftan devam edeceği izlenimiyle beraber aslında karışık sinyal alıyoruz ki bugün gelen açıklamalarla beraber, kamu personeliyle beraber tabii ki bütün kamudaki bu genişlemeci hareketleri finanse edebilmek için de işte kurumlar vergisi, MTV gibi çeşitli vergisel artışlarında geldiğini görüyoruz. Açıkçası bu vergi artışları ben ve birçok ekonomistin aslında beklentileri dahilindeydi. Çünkü 2023 yılında ve yine benzer şekilde 2024 yılında kamu tarafında bütçe artışları oldukça yüksek olacak. Pardon.
Siz bir su için isterseniz. Şimdi altın rezervleri bu arada 23 Haziran haftasında 703 milyon dolar azalış gösterdi ama döviz rezervleri tarafında da 5,5 milyar dolarlık toplamda bir artış yaşanmış oldu. Yani rezervler tarafında iyileşme var. İyileşmenin devam etmesi de bekleniyor. Burada tabii CDS tarafına yansıması da kaçınılmaz. Bugün gerçi biraz CDS tarafında artış vardı 504 seviyelerinde ama tabii bankacılık endeksinde de satışlar var. Borsada biraz algı bozuldu. Son gelen açıklamalarla birlikte onu da belirtmiş olayım. Burcu Hanım, devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederim, kusura bakmayın. Yaz dönemi klimalarla beraber benim de sesimde bazen gidiş gelişler oluyor.
Kesinlikle.
Şimdi biraz önce isterseniz kaldığım yerden devam edeyim. Şimdi bütçe tarafındaki özellikle harcamalar kaynaklı artışın, bütçe açığındaki artışın aslında geleceğini çok önceden beri görüyorduk ki benim Türkiye Ekonomik ve Politika Araştırma Vakfı'nda Şubat ayında deprem sonrasında yapmış olduğum araştırmada da aslında depremin yaklaşık 150 milyar dolarlık 5 yıla yaygın yüksek bir maliyete barındırdığını ben iletiyordum. Ki deprem kaynaklı aslında yapılan evlerin, işte altyapı yatırımlarının finansmanı da 2023 yıl sonu ve 2024 yılı ağırlıklı olmak üzere aslında yüklü bir rakam da gelecek. Şu anda görmediğimiz bir rakam var. Ama tabii diğer tarafta işte özellikle seçim öncesi, işte Mayıs ayındaki meclis ve Cumhurbaşkanlığı seçim öncesi verilen birçok istisna ve teşvikler, yine benzer şekilde işte emeklilik sisteminde emeklilikte yaşa takılanların yapılan düzenleme, yine emeklilik primlerinde yapılan iyileşmeler aslında kamu tarafında çok yüklü bir gider artışını zaten bize işaret ediyordu. Tabii bunun üzerine bir de aslında planda olmayan, yani Haziran ayında çok yüksek bir kurda değer kaybı karşı karşıya kalmış olduk. Yani dolar TL paritesine bakacak olursak yaklaşık 1,5 aylık dönem içerisinde %40'a yakın dolarda TL'ye karşı bir değerlenme oldu ki bunun da tabii ki öncelikle ithal edilen fiyatlar, ardından da sarmal etkileriyle beraber işte üretici fiyatları sarmal fiyatlarla beraber sürece kamu maliyesi kısmındaki artışları da geleceğini biz biliyorduk. Bu çerçevede işte para politikasının da kademeli bir şekilde artıyor olması da tabii ki enflasyonun kısmen daha yavaş bir şekilde, çok daha yavaş bir şekilde arkadan geleceğini gösteriyor. Yani şu aşamada aslında bakacak olursak kamu maliyesi bir taraftan çok genişlemeci. İşte bunlarda ne var? EYT var, biraz önce benim size iletmiş olduğum üzere. Kamu personel maaş artışları var. Deprem kaynaklı bütün finansman ihtiyaçları var. Diğer tarafta da tabii ki enflasyonist etkinin kamu üzerindeki etkileri gelmiş olacak. Ama diğer tarafta aslında alınan tedbirlere bakacak olursak alınan tedbirlerin özellikle mahalli seçimlerden önce küçük kitleleri etkileyecek seçimler olduğunu görüyoruz ki kurumlar vergisi aslında bu süreç içerisinde benim de olan şüpheler içerisinde hep altını çizerek ilettiğim süreçlerde. Çünkü nispeten vergi artışından etkilenen toplam yaşayan vatandaşlar içerisinde daha küçük bir kümeyi etkiliyor. Ama tabii ki bununla birlikte kalmayacaktır ki bize verilen süreçler içerisinde maktu vergiler, bunun içerisinde işte akaryakıttaki ÖTV'lerin olması muhtemel. Bununla beraber tabii ki çeşitli kitleleri de etkileyecek, kamu maliyesindeki bütçedeki bozulmayı sınırlayacak adımların da geliyor olması aslında beklenen bir süreçti. Ama totale bakılacak olursak, genel resme bakacak olursak aslında bütçe açığının alınan bu tedbirlere rağmen oldukça bu sene yüksek geleceğini, milli geliri olarak bizim muhtemelen işte %5-6'ları konuşacağımız bir yıl olacağını söyleyebiliriz ki 2024 yılında da
Bu ek tedbirlere rağmen yine de tabii bütçe açığında ciddi bir artış beklentisi hala var, değil mi?
Kesinlikle. Gerçi bir diğer avantaj şöyle olmuş oldu bütçe üzerinde. Kur korumalı mevduattaki faiz giderlerinin ki biliyorsunuz bununla ilişkin çeşitli araştırmalar vardı. Sadece işte Haziran ayındaki ek kur koruma masraflarının yaklaşık 160 ila 200 milyar lira arasında olacağına ilişkin rakamlar vardı ki aslında esas yük Temmuz ve Ağustos aylarında gelecek. Buna ilişkin tabii yükün bütçe tarafından alınıp Merkez Bankası'nın tarafından aktarılması borçlanma ihtiyacı konusundaki olan yükü azaltacaktır. Ama diğer tarafta da şunu unutmayalım, Merkez Bankası'nın elini de önemli ölçüde güçsüzleştirecektir. Çünkü diğer tarafta tabii ki bütün bunların özellikle işte parasal genişlemeye sebep olması da Türk lirasındaki değer kaybının korunması konusunda verilen mücadelede Merkez Bankası'nın elini zayıflatacaktır. Yani bu çerçevede bakacak olursak para politikasının kademeli ve yavaş bir şekilde sıkılaşıyor olması, diğer tarafta bütçede yüklü bir bütçe açığının gelecek olması hem 2023 yılında hem de 2024 yılında ve tabii bütün yapısal sorunların da ne çerçevede çözüm bulunacağını şu aşamada henüz bilmediğimizden dolayı aslında genel resme bakacak olursak bütün bu kombinasyonun bize enflasyonun 2023 ve 2024 yılında yine önemli bir problem olmaya devam edeceğini aslında işaret ediyor.
Burada bir anlamda hani dediniz ya borçlanma yükünü hafifletmek. Şimdi son zamanda tabii borçlanma özellikle hani biliyorsunuz tahviller tarafında bankalara ciddi anlamda bir yük verilmiş vaziyetteydi. Şimdi normalleşme tabii sürecinde burada özellikle dediniz ya bir yandan genişleyici politikaların aslında hani devamına dair bir sinyal de var diye. Bunlar ikircikli bir politikaya mı işaret eder? Yani ortodoks politika diye yola çıkılmıştı. Bazı yorumcular mesela bu ortodoks değildir, heterodokstur diye de mesela yorumlarda bulunuyor. Dolayısıyla hani yerel seçimde olduğu için hani kademeli normalleşmede böyle nasıl okumak gerekir bu atılan adımları?
Şimdi atılan adımlar içerisinde para politikası konusunda aslında daha önce bizim son 2 yıldır izlediğimiz politikadan, yani negatif reel faiz verme politikasından dönüldüğünü, bu politikanın bittiğini aslında en son PPK kararıyla ve PPK karar metniyle beraber biz görmüş olduk. Hatta bence çok önemli mesajlar da vardı. Bu mesajlar içerisinde fiyat istikrarının makrofinansal istikrarı zedeleyen en önemli unsurlardan bir tanesi olduğunun, yani yüksek enflasyonun Türkiye'nin gerek büyüme gerekse finansal istikrarı konusundaki zedeleyen en önemli unsurlardan birisi olduğu PPK metnine girmiş. Yani bu çerçevede aslında biz en son Haziran ayındaki alınan PPK ile beraber para politikasına 180 derece bir dönüş olduğunu görüyoruz. Ama 180 derecelik dönüşte, yani parasal sıkılaşmaya giden yöntemde tabii ki izlenen yöntem kademeli bir sıkılaşmanın olduğunu şu anda bizi işaret ediyor ki alınan ilk biliyorsunuz faiz artışı da Piyasanın ve tabii ki hem beklenen hem de gerçekleşen enflasyon oldukça altında bir faiz kararı da buna bize göstermiş oldu. Ki verilen mesajlar içerisinde de Merkez Bankası'nın büyümeyi hala önceliklendirdiği ve büyümeden feragat edilmeden enflasyonda bir iyileşme beklentisine ilişkin bir politika izleyeceğine dair sinyalleri almış olduk.
Hı hı.
Ama buradaki tabii ki en önemli konulardan bir tanesi Merkez Bankası'nın hali hazırda önemli ölçüde zedelenmiş olan kredibilitesi, enflasyon konusundaki ataletin kademeli bir sıkılaşma ile beraber ne kadar hızlı telafi edilebileceği tabii ki en önemli sorunlardan birisi. Bir diğer konu da tabii mali açıdan, yani kamu maliyesi hala çok yüksek derecede genişlemeci bir politika izlerken işte ücret artışları, asgari ücret artışları gibi arka taraftan çok yüksek enflasyonist etkiler gelirken yine benzer şekilde kurdaki değer kayıplarının fiyatlara olan etkisini de göz önünde tutarsak tabii ki bu çerçevede kademeli bir sıkılaşmanın enflasyon hedefine ile yetişme konusundaki şüpheler barındırdığını altını çizmek gerekir ki buradaki bence
Yani burada tabii hani politika faiziyle enflasyonla mücadele edilirken tırnak içerisinde kamu maliyesinin genişlemesi ya da diğer bir ifade işte ücretlerin artırılması birbiriyle çelişmez mi? Yani siz tabii onu ifade ediyorsunuz ama ne kadar etkinliğini <laughs> ne kadar etkinliğini getirecek?
<laughs> siz <laughs> Şimdi daha net bir şekilde duymak istediniz benden anladığım kadarıyla. Kesinlikle şu aşamada daha net adımlar atılması için, yani para politikasındaki sıkılaşmanın enflasyon üzerindeki etkilerinin daha net görülmesi için tabii ki birçok açıdan işte burada ücret artışları, kamu maliye politikalarının da aslında iç talebi kontrol edici bir çerçevede gelmesi gerekir. Şimdi sizin dediğiniz üzere bir tarafta ücret artışları, diğer yerde kamu maliye politikası aslında genişlemeci bir yöntemdeyken sadece para politikasıyla sıkılaşmanın sağlanması aslında bizim enflasyonlu olarak kullandığımız üç önemli araçlardan ikisini, ya daha doğrusu birisini saf dışı bırakıyor. Şimdi burada nedir üç önemli araç? Bir, para politikasıdır, iki, maliye politikasıdır, üç, yapısal politikalardır. Şimdi yapısal politikalar konusunda da tabii ki Türkiye'nin adım atması gereken birçok unsur var. Bu işte tarım politikalarından iş gücü piyasasına, enerji politikasından birçok adıma kadar.
Evet. Kesinlikle. Peki şunu soracağım, çok özür diliyorum böldüm ama son artık bir cümlenizi rica edeceğim. Vergi oranlarındaki artış da fiyatlara sirayet etmez mi?
Şimdi kurumlar vergisi tarafındaki artışların özellikle finansal sektör tarafına gelmiş olduğunu görüyoruz ki finansal sektör tarafındaki etkilerin de özellikle kredi erişim konusunda zaten halihazırda daralan bir iç talebi tabii ki daraltıcı etkisi olacaktır.
Hı hı.
Ama fiyatlara yansıma özellikle işte iç talepteki daralma, firmaların kredi erişimindeki sıkıntılar, kısıtlar gibi süreçler tabii ki kademeli olarak gelecektir.
Hı hı. Peki.
Fiyatları direkt yansıyan kalemler ise KDV, ÖTV artışı gibi direkt yansımasıyla beraber hızlı gelen kalemlerdir ki burada da ÖTV konusunda da adımlar, yani maktu oranlarda da adımlar atılacağının sinyalini almış olduk.
Hı hı. Tabii. Peki, çok teşekkür ediyorum Doktor Burcu Aydın Özüdoğru verdiğiniz bilgiler için.